Meclisi Başkanımız Profesör Doktor Sayın Mustafa Şentop tören alanımıza teşrif etmiştir. Değerli protokol, değerli konuklar, güven veren ve
yirmi altı Eylül iki bin on dokuz tarihinde gerçekleşen depremde hasar görmüştü adliye binamız. Şimdi ise çok hızlı bir şekilde Marmaraereğlisi Belediye Başkanımız Sayın Hikmet Atan'ın gayretleriyle daha güvenli, sağlam, bin metrekare alanda yirmi altı odası bulunan ve üç savcımız, dört hakimimizle faaliyet gösterecek olan adliye binasını açıyoruz.
Eyle ya Rabbi, Ya Rabbel Alemin, vatanımıza, milletimize dirlik, düzenlik.